Ersen Martin bir dönemin yıldız futbolcularındandı. Beşiktaş ve Trabzonspor başta olmak üzere birçok takımda forma giydi. Goller attı. Futbolu bıraktıktan sonra ise yorumculuğa başladı. Ancak geçen sene geçirdiği kalp krizi hayatını kararttı. Aort damarı yırtılan Martin yürüyemez, hatta konuşamaz oldu. Önce hastalığın sonra vefasızlığın vurdu Ersen Martin'in kardeşiyle arkadaşımız Samet Öztaylan konuştu.
Ersen Martin. Denizlispor 1, Ankaragücü 0.
Biraz da ayaklandı abim. Biraz daha yürümeye başladı. Kendi kendine hafif hafif adımlar.
Oyunu ve attığı gollerle yıldızlaştı. Türkiye'nin birçok kulübünde oynadı. Eski milli futbolcu Ersen Martin şimdilerde yaşam mücadelesi veriyor.
Ailem, annem, babam çok acılar çektik. Yani özellikle yoğun bakım süreci falan hep yanındaydık onun.
Geçen yıl Mayıs ayında kalp krizi geçirmişti. 42 yaşındaki yıldız aort damarı yırtıldı ve o günden sonra toparlayamadı. Önce hastalık, sonra da yalnızlık vurdu onu.
Motive eden, kendisi aslında sahada iyi, iyi durumda. Quaresma yok. Gökhan Töre'nin durumu belli değil.
İnşallah Trabzonspor'da da oynadı. Oradan bir talep olmadı, bir yardım talebimiz olmadı ama inşallah Ahmet Ağaoğlu'na da başkanımıza inşallah o da biraz destek olursa seviniriz. Sonuçta eski kulübü, Beşiktaş kulübünden de bir yardım olmadı ama bir talep de etmedik. İnşallah belki duyarlar sesimizi. Beşiktaş kulübünden de bir destek alırsak çok seviniriz.
Ersen Martin'in kardeşi ailesi sahip çıkmadı haberlerine de tepkili.
Gündem yapmak için böyle yalan iftira haberler çıktı. Aile maile lekelemeye çalışıyorlar. Onları da Allah'a havale ediyorum. Yoksa biz hep yanındaydık. O zaman çok arkadaş yoktu yanında. Birkaç kişi hariç.
Eski milli futbolcu uzun tedavisinin ardından yavaş yavaş yürümeye başladı.
Biraz da ayaklandı abim. Biraz daha yürümeye başladı. Kendi kendine hafif hafif adımlar. Tabii kafada biraz sıkıntısı var daha. Çünkü iki kere kalp durduğu için sol tarafta bayağı bir ciddi bir hasar oldu beyninde. Ama inşallah o da zamanla iyileşecek.
Martin'in tedavisi hızla devam ediyor ancak masraflar için ailenin desteğe ihtiyacı var. Milli futbolcunun eski arkadaşları yakın zamanda onun için yardım maçı organizasyonu düzenleyecek.
Servet Ersen Martin. Dakika 80.
Emre Belözoğlu da beni aradı sağ olsun Emre hocam. Dedi böyle böyle bir maç düzenleyecektir inşallah en kısa zamanda. Oradan kalan da hasılatı aileye verecekler. Oradan da inşallah hastane masraflarını daha rahat kapatabilmek için.